Hakkında uzaklaştırma kararı bulunan Hilmi Yılmaz, boşanma aşamasında olduğu Gülseren Yılmaz'ı Kestel mahallesindeki baba evinde on dört yerinden bıçaklayarak öldürdüğü cinayetin son duruşması yapıldı. Eş cinayeti nedeniyle tutuklu yargılanan Hilmi Yılmaz son kez hakim karşısına çıktı. Mahkeme heyetinin takdir indirim hakkını kullanmadığı kararda Yılmaz'ı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Daha önce duruşmadaki ifadesinde Gülseren benimle barışmayı kabul etseydi onu öldürmeyecektim, eve götürecektim diyerek herkesi şok eden sanık için savcılık mütalasından eşe karşı kasten insan öldürme suçundan ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemişti. Alanya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülen beşinci duruşmada eşini bıçaklayarak öldüren Hilmi Yılmaz'a ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Duruşma sonundaysa Gülseren'in annesi ve avukatı mahkeme sürecini ve cezayı değerlendirdi. yirmi altı Eylül iki bin on dokuzda hakkında uzaklaştırma kararı bulunan Hilmi Yılmaz, boşanmak isteyen ve babasının evinde kalan on beş yıllık eşi, iki çocuğunun annesi Gülseren Yılmaz'ı on dört yerinden bıçaklamıştı. Ağır yaralanan kadın hastanede yaşamını yitirirken Hilmi Yılmaz jandarma karakoluna giderek teslim olmuştu.
Zâikatül mevt. Sadakallahu. Evet değerli kardeşlerim.